Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti, hidayet ve mağfireti hepimizin üzerine olsun kıymetli din kardeşlerim. Cenab-ı Allah vefat etmiş olan bütün ehli iman, anne babalara, mümin ve müminat kardeşlerimize, bizi yetiştiren hocalarımıza, maddi manevi üzerimizde hak hukuku olanlara gani gani rahmet eylesin. Kabirleri pürnur, mekanları cennet, makamlarını âli eylesin. Biz hayatta olanlara, hayatta olan anne babalara, ehli iman, mümin ve müminat kardeşlerimize, hayatta olan hocalarımıza, maddi manevi üzerimizde hak hukuku olanlara, iman-ı kamil, sirat-ı müstakim yolunda, Kur'an'ın ahlakı ile, sağlık, sıhhat ve afiyet ile kalan ömrümüzü geçen ömrümüzden daha hayırlı, daha bereketli eylesin. Cenab-ı Allah kalan ömrümüzü onun razı olacağı bir şekilde tamamlayıp son nefese geldiğimiz zaman kelime-i şehadet ile, kelime-i tevhid ile çene kapamayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Dünkü sohbetimizde de hatırlarsanız selamın öneminden bahsetmiştik. Selam Müslümanların kırmızı çizgisidir aslında. Selam kuru laflardan ibaret görmemek gerekir. Yani Esselamu Aleyküm dediğin zaman söylersen ne olur, söylemezsen ne olur deyip geçmemek gerekir. Dün de hatırlattım. Selam esenlik demektir. Selam barış demektir. Selam güven demektir. Selam karşıdaki insana Allah'ı vekil kılarak adeta Allah'ın selam sıfatıyla güvence vermek. Ey Müslüman kardeşim, benden korkma. Bana namusunu, malını, canını, her şeyini emanet edebilirsin. Benden yana güvendesin manasını, mesajını veriyoruz. Ama her birimiz de gerçek manada bu selamın içini doldurmamız gerekir. Müslüman güvenilir olan kimsedir. Müslüman sözünde duran kimsedir. Müslüman adaletli olan kimsedir, adildir. Müslüman kimsenin hakkını yemez. Müslüman ailesi başta olmak üzere herkesin hak hukukuna riayet edendir. Selamın manası budur. Onun için diyoruz ki selam deyip geçmeyelim.
Müslüman Esselamu Aleyküm dediği zaman, ey Müslüman kardeşim, Allah seni dünyada da ahirette de mutlu etsin. Seni dünyevi hastalıklardan, <clears throat> tehlikelerden korusun. Ahirette de yüzünü güldürsün. Birçok manaya geliyor. O kadar ki önemlidir. Dünkü sohbetimizde de hatta hatırlarsanız Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bizzat yarın yevmül kıyamette cennetin misafirlerini, cennete konuk olanları, cenneti hak kazananları Cenab-ı Allah bizleri de onlara dahil eylesin. Onlara selamlayacak. Bitmedi. Cennetin bekçileri, cenneti kazananlar cennet kapısına geldikleri zaman selamun aleykum, selam olsun size, tibtum, tertemiz oldunuz diye onları karşılıyorlar. Selam o kadar ki önemlidir. Bugünkü sohbetimizde kıymetli din kardeşlerim, selam, kim kime selam verir, kime selam verilir, kime verilmez. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin özellikle de nebevi hadisleriyle birbirimizi aydınlatmaya çalışacağız. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bizim için örnektir. O nasıl hareket etmişse bize düşen onu kendimize örnek almalıyız. Onun hayatı bizim için önemlidir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ya benim hocam şöyle dedi. Ben bir cemaata gidiyorum. Bizim şeyhimiz, hocamız şöyle dedi. Bizim mürşidimiz de, şeyhimiz de, liderimiz de, önderimiz de, öğretmenimiz de, her şeyimiz de Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem. O nasıl bize öğretmişse biz ona teslim olacağız ve ona göre hareket edeceğiz kıymetli din kardeşlerim. Mesela Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bir hadisi, sahabe şöyle buyuruyor. Emerena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi iyadetil marid. Diyor ki Allah Resulü bizi hastaları ziyaret etmekle bizi emretti. Yani aynı zamanda Müslümanın Müslümanın üzerindeki haklarından bir tanesi Müslüman din kardeşi hastalandığı zaman onu ziyaret etmektir. Hastaların duası makbuldür kıymetli din kardeşlerim. Hasta ziyaretine giderken de onun da bir adabı vardır. Uzun süreli olmayacak, kısa süreli olacak. Gidin, hal hatırını sorun, ne var ne yok, tamam. Gidip de başında özellikle bazıları bir hasta ziyaretine gidiyor. Kıssalar, hikayeler, bütün hayatını anlatıyor. 1,5 yıl, 2 yıl askerlik yapmış. Hepsini anlatıyor. Hasta garibanı hasta değilken hasta ediyor. Hani özellikle de bir de acı kelimeler veya özellikle de hasta hastadır. Diyor ki ya senin hastalığın ağırdır, biraz iyileşmen çok zordur diyor. Bunu hasta değil ki onu hasta ediyor.
Lokman-ı Hakim'e sormuşlar. Bu çok önemli hususlardır. Lokman-ı Hakim'e sormuşlar. Demişler ki efendim hastalarımıza ne yedirelim demiş. Dikkat edin. Hastalara ne yedirelim? Hastadır adam, ne yedirmemizi tavsiye edersen? Lokman-ı Hakim demiş ki acı söz onlara yedirmeyin de ne yedirirseniz yedirin demiş. Acı söz. Nedir? Hastadır zaten. Geçmiş hikayeleri açıyor. Geçmiş yaşanan olayları açıyor. Adamın derdi bir iken bin ediyor. Yok. Hasta ziyaretinde bir adabı vardır. Gidersin hal hatırını sorarsın. Kalkıp evine çekilip gelirsin. Bir 5-10 dakika yeter. Müslümanın Müslümanın üzerindeki hakkı hastalandığı zaman onu ziyaret eder. Ve ittiba'al cenaizi, onun cenazesine katılır. Olur ya Müslüman kardeşin öldü, vefat etti. Onun cenazesine katılırsın. Ve teşmitil atisi, ve aksıran mı, hapşıran kişiye, hapşırıyor ya, hapşıran kişiye elhamdülillah diyor. Oradakiler de yerhamukallah. İlla Arapça mı olması gerekir? Yok, Türkçe ile Allah sana rahmet etsin. Şimdi hocam ölmüş mü? Ya diriler için rahmet gerekmiyor mu? Hepimiz Allah'ın rahmetine muhtacız. Hapşıran kişi elhamdülillah diyecek. Sen de yanındaysan Allah sana merhamet etsin veya da yerhamukallah gibi bir kelime. Evet, birincisi dedik hastalandığı zaman ziyaret etmek. İkincisi cenazesine katılım sağlamak ve teşmit-el atisi, hapşıran veya aksıran kişi elhamdülillah dediği zaman yanındakiler de yerhamukallah diyecek. Ne kadar hoş şeyler Allah aşkına. O elhamdülillah diyor çünkü hakikaten insan aksırdığı zaman, hapşırdığı zaman hatta insanın şöyle bu şakaklarından bir şeyler dışarı atılıyor gibi bir rahatlama söz konusu. Bu da Allah'ın bir nimetidir. Bir nimettir bu da. Ne yapıyorsun? Bu ferahlamaya karşılık Allah'a diyoruz ki elhamdülillah, Rabbime hamdolsun bu nimeti bana lütfetti. Yanındaki de diyor ki yerhamukallah, sana Allah merhamet etsin. Sen de gene mukabelede bulunuyorsun. Yehdini ve yehdikumullah. Allah sana da beni de seni de hidayete doğru yola iletsin şeklinde hep dua, dikkat buyurun, hep dua. Ama nedir Müslüman kardeşlerimiz? Bugün konumuz selamdır. Selam konusunda asimile olduğumuz gibi, bu kıymetli değerimizi kaybettiğimiz gibi hapşıran kişiler de güya medeni olmuşlar da biraz da ya çok yaşa. Yok kardeşim, çok yaşayıp da hayırla yaşamazsa o yaşamın ne kıymeti olur? En azından de ki hayırla yaşa. İlla ki Türkçeyle bir şeyler söyleyeceksen hayırla yaşa. Allah sana merhamet etsin. Bu bir duadır. En azından duada bulunalım birbirimize. Yoksa çok yaşa, sen de gör, ben de gördüm, sen de gör. Uzun ömür yaşadık. Masiyetle, isyanla Allah'tan uzak bir hayat, ben ne edeyim o hayata? Yarın başıma bela olacaksa. Onun için hayırla dua etmek. Ve Ve avnel mazlumi, kıymetli din kardeşlerim, mazlum olan kimseye yardım etmek, Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı, mazlum bir din kardeşin vardır, mağdurdur, kendisine zulmediliyor, ona yardım edeceksin, o zulümden kurtaracaksın onu gücüne göre. Ve ifşa'u selami, selamı yaymak. Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı selamı yaymaktır kıymetli din kardeşlerim. Dün de hatırlattım. Ne olur şu selamı hayatımızda canlı tutalım. Açık konuşayım. Telefon geldi. Benim bir huyum vardır. Belki cemaattan da yaşayanlar bazen oluyor. Arıyor hocam merhaba. Merhaba yok. Önce esselamu aleyküm de, ondan sonra merhaba de, hayırlı günler de, ne desen de. Bizim medeniyetimizde, kültürümüzde dün de anlatmıştım. Nedir? Günaydın. Ya sen hava durumu uzmanı mısın? Sen hava durumu sunuyorsun. Günaydın zaten söylemesen de güneş çıkmış. Ama Allah diyor ki siz birbirinizle karşılaştığınız zaman Esselamu Aleyküm deyin. Birbirinize Allah'ın selamıyla selam verin. Birbirinize duada bulunun. Ne kadar güzel bir şey. Selam veriyor. Karşıdaki de ve aleyküm selam diyecek kıymetli din kardeşlerim. Dün de ayet-i kerime özellikle de Cenab-ı Allah buyuruyor ki ve izâ huyyitum bi tahiyyetin, herhangi bir tebrikle tebrik edildiğinizde, tahiyyet tebrik etmektir. Bizim buradaki söz konusu mevzu selamdır. Biri size selam verdiği zaman fehayyu, siz de onu tebrik edin. Mukabelede bulunun bi ahsene minha, daha güzeliyle. O nasıl oluyor? Ben esselamu aleyküm dedim. Sen de ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu, daha güzeliyle mukabelede bulun. Veya evrudduha, veya en azından misliyle cevap ver. Esselamu aleyküm dedim. Sen de en azından ve aleyküm selam şeklinde cevap ver. Ayet-i kerime Cenab-ı Allah bizi böyle özellikle emir buyuruyor. Selamın önemine binaen. Şimdi gelelim kıymetli din kardeşlerim. Selam verirken kim kime selam verecek? Yani bunlar selamın adaplarıdır aslında, güzel şeylerdirler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği hadis, Yusellimur rakibu alel maşi. Binit vaziyette olan, binit bugün ne vardır? Araba vardır. Arabayı sürerken yürüyen birisinin yanından geçtin. Bir Müslüman kardeşim. Mesela özellikle tanıdık ya, çok zor <laughs> ahir zamanda yaşıyoruz yani. Selam veriyorsun, Allah Allah bu nereden çıktı? Yani tanıdıklarına selam vereceksen sen araba sürüyorsun veya orada birileri yanından geçerken hani yavaş yavaş oluyor, sokak arası örnek getiriyorum. Sen selam vereceksin. Binek vaziyette olan yürüyen kişiye selam verecek. Vel maşi alel kaid. Sen yürüyorsun, birileri oturuyor. Oturan birinin yanından geçtin, sen selam vereceksin ona. O sana değil, adam söylüyor, adabını söylüyoruz. Yani o verse ne olacak? Bir şey, hiçbir şey olmaz. Biz adabından bahsediyoruz. Vel kalilu alel kesir. Biz iki kişiyiz, üç kişi karşıdan geliyor. Bak biz iki kişiyiz, üç kişi karşıdan geliyor. Biz geçtik, biz onlara selam vereceğiz. Tekraren söylüyorum, adabını söylüyoruz. Yoksa onlar bize selam verdi, günahkar mı olduk? Değil ya, fark etmez. Ama adab bu şekildedir.
وَالسَّغِيرُ عَلَى الْكَبِيرِ. Küçük büyüğe selam verecek. Bir çocuk geldi, örnek getiriyorum. Karşılaştın, biri çocuk karşıdan gelen, sen değil de adab tekrardan söylüyorum. Belki çocuk bilmiyor, o selam vermedi, sen vereceksin. Gerekirse öğreteceksin yavrum. Bizim medeniyetimizde İslam'a göre birbirimizle karşılaştığımız zaman selamlaşırız. Küçük büyüğe verecek, o vermedi, sen vereceksin. Bir de şimdi bakın bu gene çok önemli bir hadis. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki İnne evlen nasi billahi men bede'hum bisselam. İki kişi yolda karşılaştı ki Resulullah'a sormuşlar, ya Resulallah er-reculani yeltekiyani eynehuma eyyuhuma yebde'u bisselam. Ey Allah'ın Resulü, yolda iki kişi karşılaştı. Hangisi önce selam verecek? Gurur mu yapalım acaba? Dur o bana versin. Değil. Bakın biz nasıl ince detayları kaçırıyoruz bazen. Ya ben o kim oluyor? O dur o bana selam verecek. Ben bekleyeyim hele. O bana versin. Yok güzel kardeşim. Allah Resulü diyor ki evlahuma billahi teala. Hangisi önce selam verirse o kazandı. Hangisi selam verirse. Ne kadar güzel. Bazen işte birine küsüyor, bir hiç uğruna, iki dişin arası doldurmayacak şeyler yüzünden. Yıllarca ya, yıllarca yolda karşılaşıyorlar. Aslında var ya barışayım mı, barışmayayım. Dur hele bir bekleyeyim, o bana selam verse. Demek ki o suçlu olduğunu itiraf ediyor demektir. Hele gurur kibir yapıyorsun. Gerek yok. Bu seni küçük düşürmez. Karşılaştın, Esselamu aleyküm de. Geç o kadar. Sen kazanacaksın büyük olan fazileti. Gene Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ezan okunuyor, önemli şeyler. Peki kadınlara selam verilir mi kıymetli din kardeşler? Bu çok önemlidir. Yani bir erkek bir kadına selam verebilir mi? Eğer fitneye yol açmayacaksa, bakın dikkat edelim. Fitneye yol açmayacaksa, affınıza sığınarak söylüyorum. Mahallenize girdiniz, sokağınıza girdiniz. Komşunuzun kızı karşıdan geliyor. Bekar da olabilir, özellikle de bekarsa mesela. Ya selam versen şimdi birileri görür, ahir zaman fitne kaynıyor her yerde gerçekten de. Fitne kaynıyor. Selam versen birileri sizi görse ya acaba bunların arasında bir gönül ilişkisi mi vardır diye. Hayır ola, selam vermeyeceksin. Selam vermek sünnettir. O fitneye çıkması Allah korusun büyük fitnelere yol açar. Hiç gerek yoktur. Ama nedir? Kadıncağız ihtiyardır. Veyahut da örnek getiriyorum. Senin yaşıtındır, senin yaşıtındır. Samimisiniz, birbirinizi tanıyorsunuz. Yani düşündüğü zaman fitneye yol açmayacaksa komşunuzun hanımıdır, selam verebilirsin, bir şey olmaz. Tekraren söylüyorum, fitneye yol açmayacaksa gönül rahatlığıyla selam vereceksiniz. Ya hocam ben nereden bileyim fitne yol açıp açmayacağını? Dedik ya, bekardır, gençtir ve olur o insanlık hali, sen selam verirsen hoş olan karşılanmayabilir, o zaman selam vermeyeceksin. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem özellikle de bayanlara selam verdiği olmuştur kıymetli din kardeşlerim. Bizler de Resulullah'ın hayatını kendimize düstur edinerek selam vereceğiz. Bir teyzedir, bir pir fanidir, selam verilir.
Bir de kıymetli din kardeşler, bu çok önemlidir. Selam. Elle birisi selam verdi. Sadece elle veriyor. Elini kaldırıp şöyle yapıyor. Burada selamı almak mecburiyeti var mıdır? Dinen yoktur. Tekraren söylüyorum. Sadece elle. Elle veya başla şöyle yapıyor. Senin ve aleykümselam deme zorunluluğun yoktur dinen. Çünkü selam vermek sünnet, almak vaciptir. Ama sadece elle veyahut da parmakla şöyle yapıyor, örnek getiriyor ve başla bu selamı almak farz değildir. Kimin için? Konuşma kabiliyeti eğer. Konuşabiliyorken konuşmuyor başıyla veya merhaba dedi mi bu merhaba, günaydın, bu bir selam değildir. Selamın orijinalı Esselamu Aleyküm'dür. Veya Esselam dedi, sadece Esselam dedi, gene almak gerekiyor. Çünkü önemli olan o selam kelimesinin terimini, sözcüğünü kullanmaktır. En doğrusu selam neyle verilir kıymetli din kardeşlerim? Ya hocam karşıdadır işte, ses gitmez ki ben bağıracağım burada. Beni gördü, selam vermesem ayıp olur. Orada elini kaldırabilirsin. Hem elini kaldır. Esselamu aleyküm sesli bir şekilde biraz kendi yanında. Esselamu aleyküm. Elini kaldırdın mı? O karşıdaki de senin selamını alır. İlla bağırmana gerek yoktur. Ancak dilsiz veya sağır olan bir kimse için, dilsiz ve sağırlar için sadece el kaldırıp selam verebilirsin. Niye? Onların meşru mazereti vardı çünkü. Duymuyor. Onun dışında kıymetli din kardeşlerim, dün de özellikle de hatırlattım. Çoluk çocuğumuza öğretelim. Yavrularımıza öğretelim. Ayıp değildir. Gerçekten bazen bakıyorum ki Müslüman kardeşim ya, Müslümanı böyle selamı öyle basit alıyor ki, hafife alıyor ki. Bakın Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, dikkat buyurun şu hadis-i şerife. İzâ laqiye ahadukum ahâhu. Sizden biriniz din kardeşiyle karşılaştığı zaman felyusellim aleyh, ona selam versin. Dikkat buyurun buraya. Fe in halet beynehuma şecerun. Aralarına ağaç girdi. İki kişi yolda yürüyoruz, ağaç aramıza girdi. Ev cidarun, bir duvar, ev hacerun, taş. Sümme laqiyehu, sonra tekrar buluştuk. Felyusellim aleyh, tekrar selam versin. İçeridesin, girip çıkıyorsun, ha bir gir çık yapıyorsun. Her geldiğinde selam vereceksin. Sünnettir diyoruz tekrarın. Bu ne demektir? Selam o kadar ki önemlidir kıymetli din kardeşlerim. Peki ya gayrimüslim bize bir selam verdi. Gayrimüslimdir adam. Yahudi, Hristiyan. Dedi ki Esselamu Aleyküm. Bize selam verdi. Resulullah diyor ki siz ve aleyküm diyeceksiniz. Sadece ve aleyküm. Hani gayrimüslim biri bize selam verirse bizim ona vereceğimiz sadece ve aleyküm diyeceğiz. Tekrar söylüyorum kıymetli din kardeşlerim. Biz biz olalım. Evimize girdiğimiz hanemize veya eşimiz dışarıdan geldi, çoluk çocuğumuza selamın önemini onlara öğretelim ve Resulullah'ın bu sünnetini ihya edelim. İslam'ın şiarıdır. Cenab-ı Allah imanımızı Kur'an ahlakımızı Kur'an ahlakı eylesin. İmanımızı hafz-ı himaye eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.